Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Meslina Korucu. Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Çağ Üniversitesi'nde okuyorum. Ve bugün sizlerle beraber Instagram'dan da sizlerden aldığım sorularla beraber aslında bir soru cevap bölümü çekeceğiz. İlk defa bir YouTube kanalındayım ve ilk defa aslında bir YouTube videosu çekiyorum ve bu yüzden çok şanslıyım hem de çok heyecanlıyım. Ee, hatalarım varsa kusura bakmayın, şimdiden özür diliyorum. O yüzden şimdi hep beraber soruları cevaplamaya geçebiliriz bence. İlk soru aslında birçok kişinin de hani nasıl diyeyim Instagram adresimden de bana çok fazla gelen sorulardan bir tanesi. Neden bu bölümü tercih ettim? Hani neden bu bölümü tercih ettim? Gerçekten çok kapsamlı bir soru aslında. Hani herkesin tabii ki kendine göre nedenleri ve hani bu meslekten beklentileri tabii ki de çok farklıdır. Ben bu bölümü açıkçası ilk başta çocukluk hayalim olduğu için, hani klasik bir cevaptır aslında, evet biliyorum ama hani gerçekten bir çocukluk hayalim olduğu için e, tercih ettim. Hatta şöyle anlatayım size. Ana sınıfındayken işte öğretmenlerin böyle değişik, nasıl diyeyim, e, oyunları olurdu. Herkes belli bir meslek seçerdi ve bu meslek doğrultusunda işte böyle sizlerden belli başlı şeyler, maniler falan söylemenizi isterdi. Ve ben o dönemde işte ilginç bir şekilde meslekleri anlatırlarken savcılık mesleğini hani böyle hani çok aşık olmuştum diyebilirim aslında. Ve bundan sonra dedim ki evet ben savcı olmak istiyorum ve bu alanda da zaten tabii ki de hukuk fakültesinden mezun olmanız <laughs> gerekiyor. Ve ben de bu hedef doğrultusunda ilerliyorum. İleride ne olur ne biter, hayat bana neler getirir neler götürür bilemeyeceğim. Hani o tamamen bir bakıma da artık hayatın bana getirir, hayatın bana aslında çizdiği yolla da alakalı bir şey. Kısmet diyelim. İlk nedenim aslında çocukluk hayalim olduğundan kaynaklıydı. İkincisi tabii ki de bu mesleğin getirmiş olduğu büyük bir saygınlık var ve e, bu herkesce bilinen bir şey. Yani ikinci neden de bunu söyleyebilirim. Belki üçüncü neden de tabii ki de objektif olmak gerekirse tabii ki de para. Yani işin içinde hani şu an parasız hani kimse yok ben parasına bakmıyorum da işte ona göre tercih yapacağım diyemez. Çok komik olurdu yani. Tabii ki de iyi bir hayat yaşamak, hayat standartlarının yüksek olması için de belli bir paraya bakıyor. Ve tabii ki de bu da bu seçeneklerden bir tanesi. Onun, onun dışında aklıma çok fazla bir şey gelmiyor aslında. O yüzden ikinci <laughs> soruya geçelim. Nasıl çalıştım? Şimdi şöyle bir aslında bana şu bakımdan çok fazla soru geliyor. Üniversite sınavına nasıl çalıştım? Üniversiteyi kazandıktan sonra nasıl çalıştım? Şimdi üniversite sınavına çalışırken şöyle örnek vereyim. Ben eşit ağırlık öğrencisiydim lisedeyken. Ve eşit ağırlıkta Türkçe, matematik, işte geri kalan sözel dersleri yapmanız gerekiyor. Ve benim matematiğim hani çok mükemmel değildi. Ama edebiyatım, işte tarih, coğrafyam evet iyiydi. Hani Benim zaten ilk başta eşit ağırlıklı seçmemin en büyük nedeni tabii ki de istediğim alandı. Yoksa sayısal da yapabiliyordum. Özellikle fiziğim gerçekten bu anlamda çok çok iyiydi. Fizik, kimya, biyoloji hani güzel de yapabiliyordum. Sadece kimyayla biraz hani aramız bozuktu diyebilirim. Ama onun dışında gayet iyiydi derslerim. Hani bu benim için T Y T'de büyük bir avantaj sağladı mesela. Ben lise döneminde dershaneye vesaire gidemedim. Yani gitmedim aslında. Kendim çalıştım. Bunun için belli başlı internet sitelerinden, sayfalardan yararlandım. Hafıza, işte hafızayı daha kolay tutmak için hani nasıl diyeyim işte yazar eser ezberlemede vesaire gibisinden. Bunlarla beraber aslında çalıştım. Onun dışında öğretmenlerim de vermiş olduğu bana çok büyük katkılar var aslında. Öğretmenlerin işte nasıl diyeyim okulda kendilerinin böyle kurs açtıkları şeyler falan vardı. Onlarla beraber aslında ben bu eğitimi, bu süreci devam ettirdim. Sonrasında da testler, yani en büyük şey aslında bol bol test çözmek diyebilirim. Ne kadar çok fazla soru görürseniz o sizin için çok büyük bir avantaj olur. Hani matematikte de aynı şekilde hani edebiyat ve tarih, coğrafya bir yere kadar oturuyor ama matematik soruları gerçekten büyük bir derya deniz. Hani onu nasıl diyeyim istediğiniz kadar çözün, illa ki çözmediğiniz birkaç soru çıkıyor matematikte. Yani benim siz eşit ağırlık öğrencilerine en büyük tavsiyem kesinlikle kesinlikle matematik. Yani matematik olmazsa olmuyor ne yazık ki. Ve onun dışında sınava yakın zamanlarda da ben kendi takipçilerimde şunu söylüyorum. Hani bol bol deneme çözün. Deneme çözün ki hem süreyi ayarlamaya yardımcı olsun hem de sizlere işte nasıl diyeyim ne, nelerde eksik olduğunuzu belirtin. Hani şuna takılanlar çok fazla oldu. İşte ben deneme çözdüm, şu kadar net yaptım. Yani net önemli değil burada. Senin burada nerede ne hata yaptığın mesela. Hani bununla alakalı buna daha fazla üzerine düşersen senin için çok daha büyük bir artı olacaktır. Hani deneme çözmenizi de ben bu anlamda çok daha fazla tavsiye ediyorum. Gelelim e, diğer parta. Üniversiteyi kazandıktan sonra hukuk fakültesi öğrencilerine veya yeni başlayacak öğrencilerin en büyük sıkıntısı nasıl çalışıyorsun? E, ben de bunun sıkıntısını çok fazla yaşadım aslında. Çünkü bununla alakalı çok fazla video yok veya çok fazla danışabileceğim insanlar da yok. Herkesin kendi çalışma stili var ve bundan en doğrusunu bulana kadar ben ikinci sınıfa kadar geldim. İkinci sınıfın gerçekten ikinci yarısında ben nasıl çalışmam gerektiğini anladım. Bu birazcık belki benim için geç oldu, belki olmadı, bilmiyorum. <laughs> Yani bu tamamen tartışmaya açık bir konu. Ama e, şunu söyleyebilirim ki yani iyi ki de buldum dedim ve bunları da ben elimden geldiğince çevremdeki insanlara, bana soru soran insanlara hani söylemeye ve onlara bir şeyleri hani nasıl diyeyim e, şimdiden hazırlamaya çalışıyorum aslında.
Hani o koca koca kitaplar, işte ne bileyim koca koca makaleler gerçekten hepsi okunmuyor. Öğretmenlerin size göstermiş olduğu yerleri okusanız veya derslerde nasıl diyeyim öğretmenlerin işte altını çizdirdiği yerleri çizip oralara kenarlara not alsanız sizin için çok büyük bir avantaj. Onun dışında ben gerçekten hocaların ders notlarını hani böyle kısa ders anlatımlarından, işte dersi düzenli dinleyerek veya YouTube videolarından vesaire hani bunlardan daha çok fazla verim aldığımı gördüm. Hani genel olarak da o şekilde çalıştım diyebilirim. Sınavlardan önce hani o videoları izledim. O ders notlarını tekrardan e, nasıl diyeyim tekrardan baktım, göz attım. O kenarlarına çizdiğim notları falan tekrardan okudum. Onları temize çektim falan. Hani bu şekilde bunları böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde de çalışma gösterebilirsiniz. Onun dışına gelelim üçüncü soruya. Üniversite ve fakülte imkanları. Şimdi şöyle, ben Çağ Üniversitesi'nde okuyorum şu an. Aslında Çağ Üniversitesi bir vakıf üniversitesi. Mersin'de diye geçiyor ama Mersin ve Adana e, illeri arasında bir okul. Bir karayolu üzerinde bir okul. Gerçekten şehir merkezlerinde çok çok uzakta bir okul. İmkan konusunda çok küçük bir kampüsümüz var ve gerçekten hani nasıl diyeyim imkanları çok çok kısıtlı. Yani çok fazla bilgi bu konuda veremeyeceğim ne yazık ki. Çünkü burada avantajlarını konuşmak bazen nasıl diyeyim dezavantajlarını konuşmaktan daha zor hale geliyor. Bizim okulumuz da ne yazık ki bu durumda şu an. Önceden hani ücretsiz servis imkanları vesaire gibisinden bir şeyler söyleyebilirdim ama ne yazık ki onu da kaldırdılar ve o yüzden bununla alakalı çok fazla yorum yapamıyorum. O yüzden diğer soruya geçiyorum. Sınavlarınız nasıl? İşte sistem hakkında sormuşlar genel olarak. Sınav sistemi şu şekilde. Bizimki genel olarak sınavlarımız dönemlik olarak işte dönemlik olarak sınavlara giriyoruz. Her dönemde iki sınav var. Tabii bütünlemeyi de eklersek üç sınav var. Ee, nasıl diyeyim? Sistem olarak da bizde yetmiş geçme notu, elli ile işte yetmiş arasında bir not alırsanız da şartlı geçmiş oluyorsunuz ortalamada. Onun dışında harflendirme sistemleri var. yetmiş geçme notu olduğu için yetmiş doğal olarak C C oluyor. Ve bu bir bakımdan aslında hukuk fakültesi için çok yüksek bir geçme notu ve bu durumda aslında bir tık bizi bu anlamda zorluyor diyebilirim. Onun dışında hani nasıl sistem hani genel olarak bunun üzerine kurulu. Yani ben bunun hakkında ne kadar fazla size açıklama yapabilirim gerçekten çok fazla bilmiyorum. Hani biraz da işin içine girdikten sonra siz de bu sistemi ha bu böyleymiş diyebiliyorsunuz. Bazı üniversitelerde aslında çan sistemi falan var. Hani bununla işte ortalamayla beraber çanı karıştırıyorlar. Bunları da duyduk. Ama bizim üniversitede ne yazık ki öyle şeyler yok. Harflendirme var ve yetmiş gerçekten çok yüksek bir geçme notu. Geçelim, gelelim diğer soruya. Yurt ya da kalma seçenekleri.
Yani yurtta şöyle bir e, imkan var. Tarsus'ta K Y K yurdumuz var. Hani genel olarak işte oraya başvuruyorsunuz. Sıranız gelirse K Y K'da kalabiliyorsunuz. Ama Tarsus'la okul arasında yine hani nasıl diyeyim bir yirmi dakikalık falan bir arabayla hani otobüste bir zaman farkı var. Onun dışında ben Mersin ve Adana'da şehir merkezlerinde kalmayı daha çok tercih ederim. Yani daha çok tavsiye ediyorum aslında bu konuda. Ben de Mersin'den gidip geliyorum mesela. Nedeni de şu, öğrenci imkanları gerçekten şehir, nasıl diyeyim, yani şehir merkezlerine çok daha fazla ilçelere göre. E, bu anlamda Adana veya Mersin'de kalmalarını hani genel olarak daha çok tercih ediliyor zaten öğrenciler tarafından. Hatta en fazla sanırım Adana'dan gelenler var bizim üniversiteye. Adana bir tık daha yakın oluyor. Hani Mersin, yani Mersin sınırları içerisinde olmasına rağmen Adana'ya evet üniversite daha yakın. Bu da böyle bir ironi aslında. Kampüs ve sosyal yaşam nasıl diye bir soru gelmiş aslında. Kampüs ve sosyal yaşam, hani kulüpler var, evet kulüpler faaliyet gösteriliyor. Evet ama ben bu faaliyetlerin çok yoğun olduğu bir döneme denk gelemedim. Çünkü e, koronadan dolayı okullar biliyorsunuz kapatıldı uzun bir süre, biz aslında uzaktan eğitime girdik. Ve bu yüzden de çok fazla bir fikrim, çok fazla bir bilgim yok. Henüz tam olarak hani gerçekten bir düzene, tam, gerçekten tam bir açılmaya ne yazık ki geçemedik. Hani bu anlamda yani kulüplerin de yapmış olduğu işte faaliyetler bir nebzeye kadar, ondan sonra kısıtlanıyor yani. O yüzden çok fazla hani bu konu hakkında da net bir şeyler söyleyemeyeceğim. Umarım ileriki zamanlarda bu durum düzelir ve bizler de gerçekten hani gönlümüzce o faaliyetleri, o kulüp sosyal ortamı sağlayabiliriz. Gelelim diğer soruya. İldeki yaşam tarzı ve öğrencilere bakış açısı. Şimdi yani ben zaten Mersin'de <laughs> olduğum için, zaten burada doğup büyüdüğüm için açıkçası bu konu hakkında hani nasıl diyeyim, benim bir açıklama yapmam çok fazla spesifik olmaz. Çok fazla objektif de olmaz. Hani bu biraz daha dışarıdan gelen öğrencilerin aslında yorumlarını size aktarmak istiyorum ben. Hani en yakın arkadaşlarım genel olarak şu bakımdan hani birazcık rahatsız. Tarsus'ta ne yazık ki çok fazla öğrenci dostu olmadığını, çok fazla e, gençlerin nasıl diyeyim kalmadığını, genelde nüfusun biraz daha yaş olarak daha yüksek olduğunu söylüyorlar. Ama şehir merkezlerinde bu sıkıntıyı çok fazla çeken görmedim. Özellikle Adana'da hani bu gençler için çok daha fazla etkinlikler, çok daha fazla ortamlar sağlanıyor diye söyleyenler oluyor. Tabii fiyatlar da ona göre değişiyor yani. Hani ortalama bir öğrenci için nasıl diyeyim, Mersin şehir merkezi, Adana şehir merkezi çok da fazla böyle bir şey olmayacak. Eğer ama <laughs> denizi seviyorsanız Mersin tabii ki de <laughs> çok daha büyük bir avantaj. Ben deniz kenarında <laughs> büyümüş bir insan olarak gerçekten hani Mersin'den dışarı çıkabileceğimi çok fazla düşünmüyorum bu anlamda. Adana'dakiler de şey diyordur muhtemelen şu an, bizim de gölümüz var. <laughs> Evet, sizin de gölünüz var.
Instagram'dan sizden gelen birkaç soru daha var aslında. Hukuk seçtiğin için pişman oldun mu diye bir soru gelmişti. Bu gerçekten benim böyle uzun uzun konuşup uzun uzun tartışabileceğim bir soru. Bunun üzerine hani şöyle bir şey söyleyeyim. Pişmanlık da tabii ki de kişiden kişiye göre değişen bir şey. Ben kendi karakterim gereği bir şeye başladıktan sonra genelde pişman olurum. Hukuk fakültesi içinde pişman oldum mu? Genel olarak sınavlara girdiğimde, evet, hep her sınava girdiğimde, sınava hazırlanırken uf keşke seçmeseydim falan diye bir pişmanlık yaşadım. Bu bir gerçek ve eminim birçok hukuk fakültesi öğrencisi bunu yaşıyordur. Ama sonrasında o sınavlar, o zorluklar geçtikten sonra ne bileyim hani bir adliyeden giriş, girdiğinizde içeri, o havayı soluduğunuzda şey diyorsunuz, iyi ki de seçmişim. Yani bunun için nasıl diyeyim, dediğim gibi pişmanlık çok göreceli bir şey. Eğer gerçekten bu mesleği siz severek geldiyseniz, yani bu kapılardan severek geçiyorsanız, bu mesleği gerçekten küçüklüğünüzden beri özellikle hani herkes diyor ya çocukluğumdan beri istiyorum falan. Hani gerçekten geçmişten beri bu mesleği gerçekten istiyorsanız, evet hani mükemmel bir tercih sizin için. Hani gerçekten pişman olacağınızı ben düşünmüyorum. Ama gidip de ne bileyim sayısaldan sırf tıp kazanamadım diye hukuk fakültesi seçtiyseniz veya ailenizin zoruyla hukuk fakültesi seçtiyseniz veya sırf biraz para kazanayım, prestij olsun, hani tek yani tek hedefiniz buysa, tabii ki de para kazanmak bir hedef ama tek hedefiniz buysa ne yazık ki sizi çok zorlayabilecek bir fakülte. Yani bu anlamda illaki okurken çok fazla pişmanlıklar yaşarsınız ve çok fazla pişman olursunuz. Bu bağlamda genel olarak insanlara şunu söylüyorum. Hani bunu sevmeyecekseniz, sevemeyecekseniz yapmayın. Hani yol yakınken vazgeçin, gidin sevebileceğiniz bir meslekte şey hani bir meslekte devam edin. Çünkü hani bu mesleği tamam kazanır okurken dört yıl veya beş yıl okuyorsunuz. Evet, dört veya beş yılınız gidiyor. Ama daha ileride önünüzde çok daha büyük bir ömür var ve bu ömrü aslında o meslekle beraber geçireceksiniz. O yüzden hayallerinizin peşinden gidin, hedeflerinizin peşinden gidin ve bundan vazgeçmeyin. O yüzden e, diğer soruya geçelim. Hukuk cidden zor mu diye bir soru gelmişti bana. Evet arkadaşlar, hukuk cidden zor. <laughs> O kadar fazla hukuk dedim ki artık konuşamıyorum. Hukuk demek bile gerçekten zorken hani <laughs> hani hukuk gerçekten zor yani. Dersler de cidden zor. Çok fazla okuyup çok fazla kendinizi geliştirmeniz lazım. Ve bunu devamlı olarak yapmanız lazım. Hani işte nasıl diyeyim, ben işte şimdi okudum, yarın okumam, işte bunu okumayayım, şunu, hani öyle bir eleme seçeneğiniz yok. Bir alanda yoğunlaşmak istiyorsanız da özellikle yani fakülte bittikten sonra onunla alakalı gerçekten çok geniş şeylere, nasıl diyeyim, çok fazla şeylere hakim olmanız <laughs> gerekiyor. Gerçekten çok fazla konuştum. Çok fazla ardı arkasına konuştum ve bir süre sonra kelimeleri yutuyorum. Neyse. Yani tabii ki de bunlara gerçekten çok fazla hakim olmanız lazım. Sadece ne yazık ki bir alan seçtiğinizde sadece o alana değil, o alanla beraber daha birçok alana bir bilgi birikiminiz olmanız olması gerekiyor. Çünkü e, çok sevdiğim bir avukattan ben şununla ilgili şöyle bir şey dinledim. Hani mesela atıyorum bazen bize bir boşanma davası geliyordu dedi. Ama boşanma davası üzerine hiçbir şey yapmayıp, yani medeni hukuka asla değinmeyip çok farklı kanunlara değindiğimiz oluyordu dedi. Yani böyle durumlarla ne yazık ki karşılaşabiliyoruz. Ve o yüzden sadece tek bir alana yoğunlaşırken diğer alanları da tabii ki de bir bilgi birikiminiz, bir öngörünüz, bir ne bileyim bir birikiminiz olması gerekiyor yani. Bilginiz olması gerekiyor. Hani bu da böyle bir anekdot olsun, kısa bir bilgi olsun. Geçelim. Tüm kanunları nasıl ezberliyorsunuz? <laughs> Tüm kanunları ezberlemiyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle şuna bir açıklık getirelim. Bu klasik yıllardır her, tüm hukukçulara sorulan bir şey. Hala akrabalarım bile mesela bir yerde beni gördüklerinde hani tüm kanunları nasıl ezberliyorsun? Hayır, ezberlemiyoruz. Yani ezberleyemeyiz de zaten, o kadar fazla kanunu var ki. Ve bunu işin içine girdikten sonra, yani o meslek hayatına gir, yani aslında girmeden önce de öğrenciyken de görüyorsunuz yani. O kadar fazla kanun var ki bunların hepsini ezberleyemezsiniz zaten. Hani nasıl oluyor? Çok fazla belli başlı kullanılan maddeler vardır dilekçelerde vesaire. O kanunlar artık bir süre sonra kullanıla kullanıla sizin beyninizde yer ediniyor aslında. Ve ezberlemekten kastınız <laughs> eğer buysa evet. Ama hani oturup tüm maddeleri tek tek böyle oturup işte şu madde şu, bu madde bu diye böyle gerçekten ezberlemiyoruz. Hani bu bakımdan gözünüz korkmasın. Hani bu fakülteyi de eğer bundan dolayı tercih etmemezlik yapmayın. Lütfen, öyle bir şey yok. <laughs> Gelelim nasıl hayatta kalıyorsun? <laughs> Gerçekten nasıl hayatta kalıyoruz? Özellikle o sınav dönemlerinde gerçekten nasıl hayatta kaldığımızı hani e, bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Hani bir şekilde oluyor. Bir şekilde hani bu süreç bir şekilde geçiyor. Bir şekilde çalışıyorsun. Gerçekten oturup ağlaya ağlaya sabahlara kadar çalıştığım zamanlar oldu. Olmadı değil. Hani daha evet ikinci sınıfı yeni bitirdim. Üçe geçtim ve üçüncü sınıf çok daha zor olduğu söyleniyor ve ben üçüncü sınıfta neler yaşayacağımı şu an bile tahmin edemiyorum. Ve yani bu gözünüzü korkutmak olmasın, ben bundan nasıl zevk duyuyorum aslında. Bazı arkadaşlar beni bu konuda sadist olarak böyle nitelendirse de hayır öyle değil yani. Ben sevdiğim için, yani ileride de seveceğim bir mesleği yapacağım için aslında bundan çok mutluyum.
Yani bugün burada sizlerle beraber sizlere bir şeyler aktarabildiysem, hani o kadar fazla konuştum ki sesim muhtemelen çatallandı. Bunun için de kusura bakmayın. Hani YouTube'da da dediğim gibi en başta da videonun ilk videom. Ve umarım beğenmişsinizdir. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Umarım kafanızdaki sorulara bir şekilde cevap bulmuşsunuzdur. Beni de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada takipçilerle arada bir soru cevap yapıp zaten biz bunları sürekli konuşuyoruz. Umarım bir faydam olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.